Adem babamızın işini duyduk değil mi Cuma? Daha evvelden beri duyuyorduk. Şimdi bugün daha açık duyduk. Evet. Şimdi aynı onun durumundayız biz. Mevla bizi dünyaya koydu. Dünyada yaşayın ve şu helallara, şu helallardan istediğinizi istimal edin. Şu haramlara sakın yaklaşmayın. Adem babanız nasıl yaklaş, şu ağaca yaklaşmayın dedim onlara. Size de aynı diyorum. Bu dünyanın haramları o ağaç gibidir. O haramlardan bir tanesi yaklaştın mı ne oluyor o haram denen şeye yaklaşan? Çıkarır cennetten. İsteriz gelin cennet yolunda olalım ve ölünce doğru cennete gidelim. Ya Rabbi sen bizi cennet yolundan ayırma. Amin. Cemalinin yolundan ayırma. Amin. Bize kolaylık ver ya Rabbi. Amin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Ali seyyidina Muhammed.